Anlaştık mı Denizciğim?
Anlaştık Abbas Bey. Yalnız bir şeyi gerçekten merak ediyorum. Bunca yıl sonra beni gerçekten Serhat'ın mutluluğu için mi geri getiriyorsunuz? Yani ilk defa sizi bu kadar fedakar görüyorum.
Bizde aile her şeyden önemlidir.
Doğru. Serhat sizin gibi bir amcası olduğu için çok şanslı.
Alo Furkan, ne yaptın? Buldun mu büfeciyi?
Adam sırra kadem basmış Abbas Bey. Yurt dışına kaçmış diyorlar.
Lan oğlum ne demek kaçmış? Karabatak mı bu? Lan üçkağıtçı bir kalpazan bizi elinde oynatıyor. Bana bak, saklandığı yerden alıp getireceksin, dikeceksin karşıma.
Tamam Abbas Bey.
Hadi göreyim seni. Hadi Furkan.
Baş üstüne.
Bunu siz istediniz Demirkanlar.
Serhat Bey, Zümrüt Hanım'a çok iyi bakmışsınız. Bedensel olarak güçlü. Neredeyse kas kaybı yok.
E güzel. Her şey yolunda yani. Bu yeni ilaçlar da işe yarıyor tabii.
İşin aslı durum stabil. Her şey yolunda gibi görünse de maalesef bizi umutlandıracak bir tablodan söz edemiyoruz.
Nasıl yani? E yeni ilaçlar işe yaramıyorsa başka ilaçlar deneyelim. Ya da dozunu artıralım. Demek ki yeterli gelmedi.
Serhat Bey, siz de biliyorsunuz ki ne kadar tedavi varsa denedik. Ama Zümrüt Hanım hiçbirine cevap vermiyor. Bence daha fazla hırpalamayın. Ne kendinizi ne de onu.
Bu ne rahatlık ya. Bu ne rahatlık? Sen nasıl benim karım ölmüş gibi konuşuyorsun?
Serhat Bey, yanlış anlamayın ama Zümrüt Hanım gibi ben çok hasta gördüm. Süreci az çok öngörebiliyorum. Böyle olmaz. Kendinizi yazık etmeyin.
Doktor. Doktor bak. Bu neyin sesi sen duyuyor musun? Bunlar benim karımın kalp atışlarının sesi. Karımın kalbi durana kadar kimse benim ondan vazgeçmemi beklemesin.
Anlıyorum.
Ne anlıyorsun? Hiçbiriniz bir şey anlamıyorsunuz. Kimse bir şey anlamıyor. Ama umurumda da değil. Sen boş ver beni. Bundan sonra karıma nasıl bir tedavi uygulayacaksın git ona kafa yor.
Serhat Bey'im, kusura bakmayın bölüyorum ama bir misafiriniz var.
Geliyorum.
Burada sizi bekliyor.
Merhaba. Sen...
Serhat,
Senin ne işin var burada?
konuşmamız lazım.
Dön abla. Kapıyı göster.
Serhat dur. Çok önemli. Bak biliyorum böyle bir anda beni karşında görünce şaşırdın.
Ben seninle ilgili hiçbir şey şaşırmam Deniz.
Serhat lütfen. İndir şu gardını da konuşalım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Haberin yoksa da söyleyeyim. Ben evlendim. Karım içeride.
Haberim var. Her şeyi biliyorum. Ama senin bilmediğin şeyler var.
Ya bana eski defterleri açacaksan hiçbir umurumda değil. Ben zaten niye duruyorum ki burada? Çek git evimden. Bir daha benim sokağımdan bile geçme.
Serhat çocuğumuz yaşıyor. Yaşıyor.
Kımela. Kı gel hele gel hele. Kımela gel diyorum sana. Senin gözün benden daha iyi görür. Gel buraya.
Anne bir dursana ya, saçlarımı tarıyorum sonra tiftik tiftik oluyor biliyorsun.
Yolduracağım seni. O saçlarını yolacağım şimdi gelip ha. Vallahi bak. Kızım gel diyorum buraya. Herhalde yani önemli bir şey olmasa çağırmam seni kız ama. Atla atla. O senin suratına. Enişteme de nasıl sırnaşıyor şuna bak. Kim kız bu kız?
Ha.
Ha, ne oluyor kız? Tanıyor musun sen bunu yoksa?
Yok tanımıyorum da. Bugün gördüm oteldeydi Abbas Bey'in yanında. Fısır fısır konuşuyorlardı vallahi anne.
Deniz bu. Kızım burnuma hiç iyi kokular gelmiyor. Bak ben sana diyeyim. Oy. Vallahi bak şurama bir şey oturdu kız. Oy yavrum Zümrüdüm uyan gülüm uyan yavrum ya. Bizi bu korkuylarda bırakma kız. Of. Vallahi ne yapacağız kız? Ne duruyorsun kız? Sen biliyorsun sanki bir şeyler.
Ay yok ya, ne bileceğim.
Sen nasıl bir kadınsın ya? Sen nasıl bir kadınsın? Ne çocuğundan bahsediyorsun bana?
Bizim çocuğumuz. Yani sana öyle kızgındım ki aldırdım dedim ama aldırmamıştım.
Ya sen benim kapıma gelip çocuğuna kıydım demedin mi? Bana hiç haber vermeden çocuğuna kıydım demedin mi? Şimdi kapıma geldin yine çocuğuna kıymadım diyorsun. Çocuk oyuncağı mı bu? Sen beni deli mi edeceksin? Zamanında da çocuk mocuk yoktu. Sen o zaman da yalan söyledin bana, bugün de yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Al bak, D N A testi. O zaman yaptırmıştım. Ayrılmıştık sonuçta. Soracaktım benden mi diye. Sonra olanlar oldu ve sen benimle konuşmaya bile tenezzül etmeyince öyle kızdım ki sana. Evet yalan söyledim. Aldırdım dedim ama aldırmamıştım.
Deniz. Deniz çık git evimden.
Serhat yapma.
Buraya gelme. Senin karşında eski Serhat yok artık.
Serhat, Serhat.
Yalanlarını başkasına yurtur. Sahte testini al.
Serhat yalan söylemiyorum. Yalvarırım dinle.
Defol git dedim sana. Bir daha gelme evime.
Serhat hayır. Serhat! Serhat! Yalvarırım dinle bak. Bak gerekirse ayaklarına kapanırım. Kendim için bir şey istemiyorum. Çocuğumun sana ihtiyacı var.
Hanımım, ne oldu eline?
Bırak elimi. Düne. Deniz miydi o?
Evet hanımım.
Niye aldınız içeri? Niye kovmadınız?
Ben almak istemedim aslında. Ama Abbas Bey benim haberim var dedi.
Abbas. Ah Abbas. Ah. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.